Yatırımcı Yöneticileri Derneği Başkanı Mehmet Ali Ersarı'nın portföy yönetimi sektörü tarafından yönetilen miktarın, varlıkların 2022 Eylül ayı itibariyle 1 trilyon lirayı aştığını söyledi Bloomberg HT'ye. Detaylar burada. Pazartesi 15'te görüşeceğiz. Hoşçakalın.
Portföy yönetimi sektörü özellikle son yıllarda hızlı bir büyüme sürecine girdi. Portföy yönetim şirketleri tarafından yönetilen fon büyüklüğü, 2022 Eylül'de yatırımcıların artan ilgisinin etkisiyle 4 yıl önceki 170 milyar lira seviyesinden %511 artışla 1 trilyon lira üzerine çıktı. TKYD Başkanı Mehmet Ali Ersarı gerçekleştirilen basın toplantısında sektörün yönettiği fon büyüklüğünün ekonominin yaklaşık %11'ine ulaştığını belirtti. Ersarı, yatırım fonları sahipliği 4.9 milyon kişiye ulaştı. Bu ilginin bu tempoda artıyor olması potansiyelimize ulaşma yönünde bize umut veriyor dedi.
Kurumsal yatırımcılar hem yatırımcılar için hem de sermaye piyasaları için çok önemli oyuncular. Bunun kurumsal yatırımcıların gelişmesi, derinleşmesi, finansal istikrar açısından da çok önemli bir rol oynayan faktör. Bu kapsamda Türkiye'nin istikrarlı ve yüksek büyümesi için ihtiyaç duyduğu uzun vadeli kaynağın aslında ekonomiye aktarılması noktasında da oldukça önemli bir rol oynuyor kurumsal yatırımcılar. Yani şu şekilde aktarayım. Sonuç itibariyle hem şirketlere borç hem de sermaye yoluyla aktarılan kaynak oldukça büyük bir noktaya ulaşmış durumda. Benzer şekilde girişim sermayesi fonları üzerinden henüz halka açılmamış şirketlere gene sermaye yoluyla ciddi kaynak aktarılmakta. Gayrimenkul tarafında aynı şekilde gayrimenkul piyasasının menkul kıymetleştirilmesi ve oranın da finansmanı anlamında aktarılan kaynak her geçen gün büyümekte. Bu tabii sektörün geldiği nokta çok önemli ama aynı zamanda da Avrupa ile kıyasladığımızda gidecek yola dair de bir fikir sahibi oluyoruz. Bunu da yapmak istiyoruz. Yani sürekli başarılarımızla övünmek yerine potansiyeli görüp gitmemiz gereken hedefi net bir şekilde ortaya koymak adına bunu da paylaşmak istiyorum açıkçası. Son veriler ışığında 31.3 trilyon euro büyüklük yönetiyor Avrupa'daki kurumsal yatırımcılar. Ve Avrupa gayri safi hasılasının %182'si bu rakam. Yani biz %11'e geldik. Bizim açımızdan tarihi zirve burası ve çok önemli bir başarı. Ama aynı zamanda da gelişmiş ekonomilerde kurumsal yatırımcıların üstlendiği rolü, gidilebilecek yolu anlamak açısından da bu büyüklüğü paylaşmak istedim sizlerle. Hakikaten sektör büyük bir potansiyele sahip. Önümüzdeki dönemde de bu büyüme hızıyla bu potansiyeline ulaşacağını değerlendiriyoruz.